Merhabalar ailesi. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Ben çalıştım yani bir şekilde Roblox'u açabildim. Evet. Bu benim eski hesabım. Eski hesabım yani. Eski hesabım olduğu için fakiriz. Ama gönlümüz zengin. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar. Ama gönlümüz zengin. Hadi başlatın artık ya. Arkadaşlar bunlar başlatmıyor. Başlatın. Başlat. Ben nasıl o kadar yükseğe zıpladım? Ha, başladı arkadaşlar. Ama çok güzel olur eğer katil çıkarsa diyecektim. Evet. Şimdi ben herkesten şüpheleniyorum. Bu bana doğru geliyor. Ne bakıyorsun? Bismillahirrahmanirrahim. Oh! Katil sanırım. Katil, katil, katil. Oradan bıçak fırlattı. Bıçak, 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 bıçak. Öldürme beni. Öldürmeyin beni. Sen ne yapıyorsun burada? Nyah, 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 nyah. Ne haber? Ne haber? Dans ediyorum. Evet. Dans ediyoruz. Nedense. Neyse. Şu mani mani de alalım. Kapı. Açıl susam açıl. Neyse. Bismillah. Şöyle biraz dans edelim. Şarkı da güzel. İnşallah geliyordur şarkı sesi. Hui. Evet arkadaşlar. Ben şey için çok mutluyum. Birincisi ben Roblox'a girdiğim için, ikincisi hesabıma ulaşabildiğim için. Yani ikisi de çok güzel ya. Bismillah. Hadi başlayın. Başla başla. Şimdi ben senin kafana çıkacağım. Tamam mı? Hadi. Ama ben senin kafana çıkıyorum. Evet. Ne çıkıyor? Masum bir daha, bir daha masum, bir daha, bir daha. Ne? Oğlum az önce üstüne çıkamadığım çocuk.
Ay. Ne oluyor? Ne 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 ne. Selamun aleyküm. Bir dakika yazacağım arkadaşlar bir şey. İnşallah Türktür. Sağ. Sağ. İnşallah Türktür ya. Türk ol. Türk ol. Evet. Ne yazıyor? Az. Naber? Hacı. Hacı. Naber hacı? Naber hacı? Evet. Şu an din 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 din. Evet. İyi, senden ne haber? Ben de iyi. İyi. Ben de iyi. Doğru mu cevap verdim acaba? Eroxpro acaba doğru cevap mı verdi? Ama ayıp oldu ya. Evet. Duygularım darmadı. Ya burada şey yok ki. Ha, az önce konuştuğumuz çocuk. Nyah nyah. Nyah nyah nyah. Şimdi o bıçağı bana ver. Versene oğlum. Evet. Yani ne bu lan? Tamam. Hadi bakalım şunları izleyelim. Değil mi? Bu şey değil mi lan? Bu şey sanırım bizi öldüren veya tepesine çıktım. Oğlum az önce bir dakika. Buna mı? Bunun mu tepesine çıkıyordum? Bunun mu? Bir bakacağım. Nasıl bakacağım? Bunu da F F işte. Neyse ben anlarım. Ha, bunun tepesine çıkıyordum ben. Evet. Adına baktım arkadaşlar. Nyah nyah. Evet. Bu da bizi öldüren sanırım. Az önceki. Aa, bu. Aa, Şerif bu. Şerif. Nasıl? Aa, kız da burada. Başka biri var mı? Yok, sadece ikisi. Şimdi kazanma ihtimali yok. Var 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 var. Evet evet, alacaksın onu. Evet. Kedim geldi. Ne oldu ne oldu ne oldu? Hadi oğlum. Ne yapıyor bu?
Ay. Neyse. Ne yapıyorsun kedi? Kedicik. Ne yapıyorsun? Hadi git. Hadi git. Hadi. Hadi hadi. Hadi gidiyorsun sen buradan. Neyse. Evet arkadaşlar. Ben şunu istiyordum ama neyse. Şu tepesine çıktığımız... Ha. Merhaba. Senin adın ne olsun biliyor musun? Ben sana altı koyuyorum. Tepeci. Hayır. İşte Tepegöz. Şaka. Yine masum ama ben niye masum oluyorum? Ne oluyor? Bu ne? Bu ne? Bu ne oğlum? Oğlum bu ne? Oğlum hadi ya, yapsana şunu. Hadi. Oy oy oy, hayır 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 hayır. <gasps> Oh bismillah. Bara bara bara. Biri biri biri. Bara biri. Evet. Bu ne? İçelim. Evet. Sen ne bakıyorsun? Hadi bakalım. Şu an öldürme sesi geliyor. Sen mi öldürdün? Ben buraya gireyim. Çalıştır şunu. Oğlum çalıştırsanıza. Şimdi ben... Evet. Hata. Ama ben burada şey yaptım ya arkadaşlar. Hiç kimse. Hayır, hala giremiyorum. Beni birisi... Ödüm koptu. Yemin billahi ödüm koptu ya. Oo, çok yorul. Çok şey. Oo. Arkadaşlar bu şerif. Bu kız da şey yani katil. Oo. Çok güzel. <laughs> Oo. Ne yapıyorsun lan? Oğlum. Nasıl öldürdün? Mara mara mara. Mini mini mini. Mara mini mini mini. Evet. Neyse.
Sen ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Neyse şuraya gidelim, karar verelim. Ama onlar karar vermiştir. Bravo olsun gerçekten. Değil mi arkadaşlar? Taşıyın beni. Taşı lan. Ben sizin kralınızım. Evet. Tabii ki de böyle patronluk taslamıyoruz. Ya bir kere ne olur bir kere. Ya bari şerif çık ya. Arkadaşlar. Bari şerif çıksın. Of ya. Evet. Hiç şerif çıkmıyor. Bu turdan sonra ben videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Bismillah. Sen ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun? Allah'ım ya. Evet. Hep masum oldum ya. Bu ne oğlum? Ne oldu? Ben bir gün kazansam olmuyor ya. Bana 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 mini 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 bana mi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok severim. Ve bye bye.